Şanlıurfa Valisi Abdullah Erin yirmi Haziran Babalar Günü münasebetiyle şehit babalarını evlerinde ziyaret etti.
Heh, o da Şırnak'ta geldi.
Aa, çok güzel olmuş ya.
O, o Kur'an-ı Kerim'dir.
Bugün yayınladığı Babalar Günü mesajında şehit babalarına yer veren Vali Abdullah Erin, şehit babalarını temsilen iki şehit ailesiyle evlerinde bir araya geldi.
Çocuğum onlar normal askerdeydi. Şimdi ordu komutanı oldu.
Ne kadar oldu?
İlk ziyaretini yirmi beş Mart iki bin yirmi tarihinde Şırnak'ta şehit düşen uzman çavuş İsmail Karataş'ın ailesine gerçekleştiren Vali Erin, şehidin babası Mehmet ve annesi Emine Karataş ile buluştu.
O biraz daha büyük ama. Yok, birkaç ay büyük herhalde.
Ben bu
Aile ile sohbet ederek baba Mehmet Karataş'ın Babalar Günü'nü tebrik eden Vali Erin, daha sonra on bir Temmuz iki bin on altı tarihinde şehit düşen polis Hasan Hüseyin Çalışkan'ın babası Bahri ve annesi Necla Çalışkan'ın evine konuk oldu.
Sizden de, sizden de.
Çok saygınıza karşı bir şey geldi.
Şehit ailelerine çiçek ve Babalar Günü hediyesinin yanında Kur'an-ı Kerim ve Türk bayrağı armağan eden Vali Erin, ziyaret ettiği mahallelerdeki çocukları da hediye ettiği oyuncaklarla sevindirdi. Vali Erin'e şehit ailelerini ziyaretinde Garzina Komutanı Tuğgeneral Oktay Ağbuga, İl Jandarma Komutanı Metin Düz, Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Hasan Bilici ile Şehit Aileleri Derneği Başkanı Mehmet Yavuz da eşlik etti.
O biraz daha büyük ama. Yok, birkaç ay büyük herhalde.
Ben bu.